A Para ekranlarından herkese merhaba. Ben Seda Tabak. Gayrimenkul sektörünün nabzını tuttuğumuz Emlak Avcısı birazdan başlıyor. Emlak Avcısı'nın bu haftaki konuğu Akyapı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mahmut Asmalı. Kendisiyle gayrimenkul sektöründeki son gelişmeleri ve yeni yatırım projelerini konuşacağız. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk Seda Hanım. Çok teşekkür ederim.
Öncelikle içinde bulunduğumuz Limonlu Bahçe projesinden bahsetmek isterim. Örnek daireyi birlikte gezdik. Nasıl bir proje hayata geçireceksiniz? Biraz bahsedebilir misiniz projenin detaylarından?
Tabii, teşekkür ederim. Akyapı 23 yıllık bir firma. Bu 23 yıl süresi boyunca yaklaşık 3 milyon metrekarenin üzerinde inşaat yaptı. İki inşaat mühendisi ortağın kurduğu bir firma. Daha önce nitelikli konut projeleri yaptık. Taahhüt olarak bulunduk. Yaklaşık 10 senedir de kendi yatırım projelerimizi yapıyoruz. Biraz evvel de bahsettiğiniz gibi Limonlu Bahçe Konakları Akyapı'nın Anadolu yakasındaki ilk projesi. Bu açıdan çok heyecanlıyız. Lokasyon olarak eski Netaş arazisi diye bilinen 52 dönüm net arazi üzerinde yapılıyor. Şu anda bu projemiz kapsamında 2+1, 3+1, 4+1 dairelerimiz var. 1+1 daire özellikle yapmak istemedik. Dolayısıyla tamamen aile konseptine yönelik bir sosyal alanlarıyla, yürüyüş parklarıyla, yeşil alanlarıyla böyle bir proje olsun diye arzu ettik.
Bu bölgede 1+1 konutlarda çok fazla talep yok sanırım. Daha fazla ailelerin yöneldiği bir bölge olarak.
Doğru. Şu anda da ön satışımızda daha çok oturum için aileyle gelen birçok vatandaşımız var. Ve ilginçtir. Belki onu da sorarsanız şu ana kadar bir yabancı müşteriye satmadık. Yani projemizin şu anda %25'in üstünde bir ön talep aldık. Bunun tamamı yerli ve oturum için almak isteyen müşteriler.
Özellikle yabancı yatırımcılara satış yapmıyorsunuz.
Çok kesin bir çizgimiz yok ama biliyorsunuz kültürler de biraz farklı ama oradan gelen kaynağa da ihtiyacımız var. Ülkenin bir dış kaynağa da ihtiyacı var. Çok kesin net ayrımımız yok ama illa da yabancıya satalım noktasında değiliz. Bizim mesela Başakşehir tarafında projelerimiz var. Orada mesela çok daha fazla, özellikle çok talep var orada.
Yabancıya çok talep var.
Burada projemizin %40'ı 2+1, %35'i 3+1, %25'i de 4+1 şeklinde bir projemiz var.
Toplamda 509 dairemiz var. Bunun yanında projemizin etrafı tamamen bir ring alanı, bir ada şeklinde ve tamamen cadde dükkanlarımız var. 148 tane de cadde dükkanlarımız var. Toplamda yaklaşık 200 bin metrekare bir inşaat alanımız olacak bu projede. Güzel, keyifli bir proje. Zemin artı 9 kat, yani alçak katlı diyebileceğimiz tarzda projelerimiz var. %70'i yeşil alan, içeride çok güzel peyzaj alanlarımız, hatta kök ağaçları dikebileceğimiz, altında toprak olan peyzaj alanımız var. Gölet alanlarımız var, yürüyüş parkurları var, bisiklet alanları var, kapalı spor salonlarımız var. Dolayısıyla sosyal donatısı zengin, yeşili zengin, az katlı bir aile konseptiyle yola çıktık.
Toplam ne kadarlık bir büyüklüğe sahip proje?
Proje yaklaşık 200 bin metrekare, 198 bin civarında 200 bin metrekarelik bir alanımız var. Satılabilir alan olarak da yaklaşık 115 bin metrekarelik bir satılabilir alanımız var.
Yatırım değeri nedir?
İnşaat maliyet değeri olarak, yatırım değeri olarak 850 milyon TL. Ama günümüz koşullarında biraz bu fiyatlar maalesef değişkenlik arz edebiliyor ama şu anki yaptığımız hesaplarla 850 milyon TL'lik bir yatırım bütçesi var.
Gündeminizde başka projeler var mı Mahmut Bey?
Başka projeler var. Biz inşallah önümüzdeki yılın ilk yarısında da Büyükçekmece'de tek katlı villa konseptiyle beraber 225 dönüm alanda Büyükçekmece Göl Havzası'nda, villa bölgesinde denizi ve gölü gören manzarası çok hakim bir noktada 225 dönüm arazi üzerinde 126 tane bahçeli villa konseptimiz olacak. Ona da Big Country dediğimiz bir projemiz. Bunun yanında yine Hadımköy'de bizim biliyorsunuz bir de sanayi tarafımız da var.
Evet.
Hadımköy'de de şu anki çok gündemde olan yeşil konsepte uygun, çevre dostu, içinde 5000 metreküp bölü gün kapasiteli arıtma tesisi olan 75 bin metrekarelik ve bir sanayi projemizde ruhsatını almak üzereyiz. Önümüzdeki sene onu da başlayacağız.
Az önce de belirttiğiniz gibi yalnızca konut projeleri yapmıyorsunuz. Sanayide de birçok yatırımınız bulunuyor. Bu sanayi yatırımlarının gayrimenkul sektöründe hangi aşamada ve bu tip yatırımların sanayiye faydası nedir? Biraz bundan bahsedelim istiyorum.
Tabii biliyorsunuz sanayi çok önemli ülkemiz için. Özellikle ihracat, üretim, istihdam ve dış açık kapama noktasında sanayi yatırımları çok önemli.
Ülkemizin sanayi gelişimine biz de firma olarak katkıda bulunmak amacıyla sanayicilerimize yönelik 4 senedir proje yapıyoruz. Bunların kat yükseklikleri 7 ile 10 metre arası değişiyor. İçine tırlar girip çıkabiliyor. Taşıma kapasitesi 2,5 ton, 3 ton, 4 ton arası değişiyor. Dolayısıyla hem üretim aşamasındaki makine ekipmanlarını rahatlıkla yerleştirebileceği ve taşıtabileceği, hem enerji yatırımlarının nitelikli olduğu, yani istenilen enerji kapasitesine sahip, yükleme boşaltma alanları olan, ham madde giriş çıkışları olan böyle nitelikli sanayi projeleri yapıyoruz. O klasik sanayi siteleri mantığından çok daha ferah, çok daha lojistik ve depolamaya da uygun, çok fonksiyonel sanayi projelerimizi yaptık. Esenyurt'ta yaptık, Avcılar'da yaptık, Başakşehir İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'nde yaptık. Şu ana kadar onlardan da 500 bin metrekarenin üstünde bir sanayi projesini yaptık. İşte biraz evvel de bahsettiğim gibi önümüzdeki sene Hadımköy bölgesinde metal kaplamacılara yönelik, biliyorsunuz onların atıkları zehirlidir. Dolayısıyla onlarda büyük bir sıkıntı var, büyük bir sıkışma var. Efendim galvanize edilmiş ürünlerin atıkları ile ilgili onları arıtacak büyük bir arıtma kapasitesine sahip nitelikli bir sanayi sitesi projemiz önümüzdeki sene hayata geçecek.
Bugüne kadar toplam kaç tane sanayi sitesi hayata geçirdiniz?
Şu ana kadar 5 tane bitirdik. İşte 6.sına önümüzdeki sene başlayacağız.
Malum Türkiye'nin en büyük gerçeklerinden bir tanesi de deprem. Siz de bir konut projenizde Türkiye'de ilk defa deprem izolatörlü inşa ettiniz. Bundan sonraki projelerinizde bu yatırımı devam ettirecek misiniz?
Devam ettirmeyi düşünüyoruz ama özel sektör olarak biz taşın altına elimizi koyarken devletin de bizi bu noktada çok iyi iş yapıyorsunuz diye sırtımızı bir sıvazlaması lazım. En azından şöyle söyleyeyim, kaba inşaat maliyetinin %15 oranında bunun ilave bir maliyeti var. Dolayısıyla biz bu kadar bir maliyete, ülkemiz deprem gerçeği, dolayısıyla bu teknoloji ülkemize kazandıralım diye çaba gösterirken en azından bir pozitif ayrımcılık bekliyoruz. Yani gerek tapu harçlarında, gerek belki KDV'de bir avantaj sağlanarak bunun teşvik edilmesi lazım. Çünkü bahsettiğiniz gibi Mavera Comfort projemiz, makro grubuyla yaptığımız projede gerçekten ilave bir maliyete girdik. Çünkü bunun projelendirilmesi, disipline edilmesi, kontrol edilmesi hepsi çok özel sertifikalı mühendisler tarafından yapılıyor. Bütün bunların yanında orada kauçuk izolatör kullandık. Malezya'da üretildi.
Yeni Zelandalı bir firmadan aldık. En iyisini kullanalım dedik. Çünkü ilk projemiz sıkıntı yaşamayalım diye. 500'e yakın deprem izolatörü kullandık ki bu şehir hastanelerinde, büyük veri merkezlerinde, köprülerde kullanılan bir teknoloji. Dolayısıyla bunu o projemizde kullandık. Bir miktar maliyete katlandık ama dediğiniz gibi inşallah olmaz ama ülkemiz bir deprem gerçeği de olan bir ülke. Deprem gerçeğimiz var. Dolayısıyla bu noktada bu projeyle ekstra bir konfor sağlıyoruz. Yani şöyle bir soru da geliyor. Ya izolatör kullanılmayan konutlarda sıkıntı mı var? Hayır, yok. 99 depreminden sonra yapılan konut projelerinin hepsinde gerek hesaplarında, gerek kontrol aşamalarında, gerek beton kalitesinde Türkiye çok ciddi bir ivme kazandı. Çok ciddi ilerlemeler kaydetti. Ama biz bu deprem izolatörüyle beraber aynı zamanda mal ve mal eşyaların devrilmesiyle oluşan can kayıplarını da önleyecek ve konforlu bir yaşam sunacak ekstra bir konfor daha katıyoruz.
Hı hı.
Çünkü bina yıkılmasa bile o deprem şiddetiyle bina sallandığı zaman içeride çok büyük hasarlar da olabiliyor.
Nasıl bir sistem bu, izolatör sistemi?
Bu izolatör sistem temeli döküyorsunuz, kolonları döküyorsunuz, kolonları orada kesiyorsunuz. Onun üstüne çapı 680 ile 900 santim arasında değişen, yüksekliği de 50-60 santim arasında değişen bir kauçuk izolatör kullanıyoruz. Bunların içinde çelik çekirdek var. Bina gidip geldiği zaman tekrar eski noktasına gelsin diye. Adeta arabadaki amortisör misali alttaki sallantıyı sadece alt katta hissediliyor. Üstteki o kauçuk mesnetler vasıtasıyla depremi 1/4 oranında üst katlara iletiyor. Depremi sönümlüyor. Dolayısıyla diyoruz ki çayınızı kahvenizi içerken rahatınızı bozmayacaksınız. Sizi uykunuzdan uyandırmayacak. Dolayısıyla depremin etkisini, yani 6-7 şiddetindeki bir depremi 2-2,5 şiddetinde hissettirecek, hiç hissetmeyeceğiniz oranda bir konfor sağlıyor.
Mahmut Bey, depremden bahsetmişken kentsel dönüşümü es geçmek olmaz tabii ki. Dönüşüm çalışmaları hakkında neler düşünüyorsunuz? Siz de dönüşüm projelerinde yer almayı düşünüyor musunuz efendim?
Seda Hanım, dönüşümle ilgili ülkemizde maalesef sıkıntılar var. Ama hani kat maliklerinin, hisse sahiplerinin %70'ini geçtikten sonra %100 istenmemesi çok büyük bir avantaj getirdi. Biz şehir dışında, Düzce bölgesinde böyle bir kentsel dönüşüm işine girdik. Aslında burası da bir kentsel dönüşüm. Yani Limonlu Bahçe Konakları sanayiden dönüşüm. Dolayısıyla esasen devletin verdiği avantajlar da güzel avantajlar. Yani KDV yani riskli yapı tespit edilen yerlerde, kentsel dönüşüm olan yerlerde KDV avantajı, tapu harçlarındaki avantajlar. Dolayısıyla bu açıdan baktığınız zaman iyi. İnsanlarımızın bakış açısı biraz negatifti. Bu da yavaş yavaş olumlu oturmaya başlıyor.
Oturmaya başlıyor.
Dolayısıyla ülkemizde artık özellikle İstanbul'da arsa üretmek çok zor.
Evet.
Dolayısıyla birçok yer artık dolmuş durumda. Hukuki açıdan sıkıntılı olan ya da imar açısından sıkıntılı olan yerler artık kaldı. Dolayısıyla bu açıdan yeni konutların, nitelikli konutların üretilebilmesi için kentsel dönüşüm çok önemli.
Hızlanması lazım.
Tabii vatandaş benim bir konutum var, ikincisini nasıl verirsiniz hesabı yapıyor. Bana göre çok yanlış. Çünkü bir evin boya badınasını yaparken bile bir bedel ödüyorsunuz. Sizin eviniz yenileniyor. 300-400 bin liralık eviniz 1-1,5 milyon değerine ulaşan, 3 katına, en az 2 katı, hatta 3 katı, 4 katına ulaşan bir değere ulaşıyor yapıldıktan sonra yeni konut. Dolayısıyla o açıdan hak sahiplerinin biraz daha fedakar olması lazım. Bunun yanında devletin harçlardan, özellikle belediyelerin, yerel yönetimlerin harçlardan biraz fedakarlık yapması lazım. Müteahhit zaten özellikle hak sahiplerine bir pay veriyor. Bu yeni inşaat maliyetlerinde inşaatı mal ediyor. Bütün bunları koyduğunuz zaman esasen kentsel dönüşümde inanın müteahhitlerin verdiği emeklere karşılık kazandığı hiçbir şey yok. Tam tersi burada müteahhitlerin teşvik edilmesi lazım. Gerçekten zorlu bir süreç. Ama dediğinizde haklısınız. Mutlaka ülkemizde yaşayan insanların %96'sı olası bir depremde etkilenecek bölgelerde yaşıyorlar. Nüfusumuzun çok ciddi bir kesimi. Topraklarımızın da %76'sı deprem kuşağında. Böyle olunca mutlaka salaş yapıların, niteliksiz, sağlıksız, hele 99 depreminden önce yapılan tüm yapıların mutlaka elden geçmesi lazım. Bu açıdan biraz daha çalışmamız lazım diyorum, kamuoyunu aydınlatacak çalışmalar yapmamız lazım.
Düzce'de dönüşüm çalışması yapıyoruz dediniz.
Doğru.
Ne yapıyorsunuz orada? Konut dönüşümü mü?
Yok, orada bir eski bir lojman vardı. O lojmanı işte satın aldık, yıktık. Yeni bir dönüşüm yapıyoruz yani.
Konut sektöründe malumunuz arz talep dengesinde bir takım sıkıntılar var. Sektörün önemli aktörleri de projelerini yavaş yavaş satışa çıkarmaya başladılar. Siz ne öngörüyorsunuz? 2022'yi nasıl geçirecek gayrimenkul sektörü ve Akyapı için 2022 nasıl geçecek?
Şimdi Seda Hanım, 2018 yılından itibaren Türkiye'de konut üretimi azalmış durumda. Birinci el konutlardan bahsediyorum. Dolayısıyla daha önce 750-800 bin bandında 2018'e kadar devam eden konut imalatı, her yıl üretilen konut Özellikle bazı oyuncuların ve sektördeki daralmayla beraber bu yarı yarıya neredeyse düşmüş durumda. 400-500 bin bandında. Bu açıdan bakıldığı zaman Türkiye'de her sene 600 bin çiftimizin evlendiğini, maalesef bunun 150 bininin boşandığını düşünürsek, bir de işte yeni evin değiştirmek isteyenler, bunun yanında gelir düzeyi yükselip de yeni evini değiştirmek isteyenler. Dolayısıyla her sene aslında 750-800 bin sıfır konuta ihtiyaç var. Dolayısıyla 450-500 bin bandında üretilen bir konut demek her sene 300 bin konut açığı var demektir. Bundan dolayı özellikle İstanbul'da hem konut fiyatları artıyor üretilmediği için, hem de bu ekstra inşaat maliyetlerindeki artışlardan dolayı haliyle müteahhitler de sonuçta harcadıkları para maliyet artınca bunu da fiyatlara yansıtıyorlar. Böyle olunca konut fiyatları yükseliyor.
2022'de de yükseliş devam edecek.
2022'de konut fiyatlarında aslında tüm firmalar fiyatlarını revize ettiler. Temenni ediyoruz ki döviz artışındaki bu istenmeyen oynaklıklar azalır, belli bir stabiliteye girer. Ondan sonra konut fiyatları olsun, maliyetlerdeki artışlar olsun belli bir sistemine girecek, belli bir rayına girecek. Dolayısıyla 2022'de 2021'e nazaran ki şu anda %50'nin üstünde maliyet artışları var, %50 seviyelerinde kalacağını tahmin ediyorum. Yani maliyet artışları 2021'e göre %50 daha altında kalır. Çünkü artık belli bir seviyeye ulaşmış durumda. Bunun ötesi zaten hiçbir şeyin yapılamaması demek. 2022'de ile ilgili umutluyum açıkçası. Ertelenen, ötelenen talepleri var. Ülkemizde gerçek kişilerin bankalarda çok ciddi döviz tevdiat hesabı var. Dolayısıyla dövizin yatay seyretmesiyle beraber konuta olan talebin çokça artacağını düşünüyorum.
Peki Akyapı olarak 2022'yi nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu sene bastınız aslında yatırımda gaza. 2022'de de yine yeni bu anlattığınız projelerin dışında bir proje olacak mı?
Şimdi 2022'de Mavera Comfort projemizi teslim edeceğiz. Dolayısıyla onu da yaklaşık 5-6 ay öncesinden müşterilerimize verdiğimiz sözümüzü tutacağız. Gerek Limonlu Bahçe Konakları, gerekse önümüzdeki sene başlayacağımız Big Country ve Sanayi projemizde yaklaşık toplamda 1 milyar 750 milyonluk bir yatırım düşünüyoruz. Dolayısıyla ilk etapta bu projelerimiz, bunun yanında Mavera Residence projemiz var. Bunun yanında efendim Mavera Villaları projemiz var.
Başakşehir'de hayata geçirdiğiniz
Başakşehir'de onların inşaatına devam edeceğiz. Bunun yanında da yeni proje anlaşmaları için görüşmelerimiz devam ediyor ama bu sene hamdolsun ciro bazında Akyapı %50 büyüdü. Önümüzdeki senede en az bu kadar büyüyeceğimizi tahmin ediyoruz.
%50 hedefiniz var yani.
Var, evet, var.
Peki inşaat sektörünün geleceğini nasıl değerlendiriyorsunuz? 2022 değil de önümüzdeki senelerde nasıl olacak?
Şimdi gayrimenkul sektörü biliyorsunuz özellikle 2010'dan sonra 2010, 2017, 18 arasında çok parlak bir dönemi yaşadı.
Evet.
Bu parlak dönemi bir daha dönemeyiz. Çünkü gerçekten hem ötelenmiş talepler vardı, hem o dönem faizler çok düşük seviyelerdeydi. Dolayısıyla evine alan aldı, işte arsalar değerlendirildi, birçok projeler yapıldı. Ama bundan sonraki projelerde artık işini çok iyi yapan, müşteri memnuniyetine çok önem veren, detaylara çok hakim, sözünü tutan güvenilir firmaları yine konut üretmeye devam edecekler. Böyle piyasada gayrimenkul geliştiricileri var. Akyapı da bunlardan biri. Dolayısıyla önümüzdeki sene yine nitelikli konutlara olan talebin devam edeceğini düşünüyoruz. Ama aynı şey orta gelir ve alt gelir grubuna yönelik özellikle arsa üretiminde yaşanan sorunlar, maliyet girdilerindeki artışlar herhalde bundan sonra ancak TOKİ sosyal konutları yapacak. Çünkü müteahhitlerin şu biraz evvel saydığım şartlarda ucuz konut üretmeleri çok zor görünüyor. Bunun biraz zaman alacağını düşünüyorum. Özellikle maliyetlerin belli bir yere çekilmesi lazım. Ve arsa üretiminin de müteahhitleri teşvik edici bir noktaya gelmesi lazım. Ama tabii TOKİ bu kadar talebi tek başına yetişmesi imkansız. Dolayısıyla bu noktada belki müteahhitler olarak bizler de özellikle sosyal konut üretme anlamında elimizi taşın altına koymalıyız, koyabilmeliyiz. Bununla ilgili de bir dizi çalışmalar yapıyoruz. Önümüzdeki sene bununla ilgili belki müteahhitler olarak ürettiğimiz projelerde bir miktarda sosyal konut amaçlı konut nasıl üretebiliriz diye bir çalışma yapmak gerekiyor.
Nasıl bir çalışma?
Yani özellikle dediğimiz gibi arsa maliyetlerindeki biraz sosyal konut, yani biz daha önce esasen Velimeşe'de böyle bir proje yapmıştık.
Hı hı.
Devlet bize arsayı çok uyguna vermişti ama dedi ki konut satışlarındaki üst limitin bu olacak, daha üstüne çıkmayacaksın.
Teknik şartnameyi biz hazırladık. Dolayısıyla en efektif teknik şartname ile sağlanan bu efendim şeyle ucuz arsayla beraber 200'ün üstünde sosyal konut yaptık ve dediğimiz fiyatları da sattık. Yani devlet diyor ki işte 2+1, 3+1 konut yap, fiyatında bunun üstüne geçme. Bu tarz bir çalışma yapabiliriz.
Bu da yaygınlaşması gerekiyor sektörde.
Kendi yaygınlaşabilir. Dolayısıyla vergi yüklerinden sosyal konutlarda gerek KDV'dir, gerek tapu harçlarıdır. Onlarda bir takım muafiyetler getirilerek özellikle orta gelir ve alt gelir grubuna yönelik destekleyici, devletin destekleyici teşvikleriyle beraber müteahhitlerin de kendilerinin geliştirici olarak yapacağı tasarruflarla özellikle arsa maliyetlerindeki uygun tahsislerle böyle sosyal konut üretme imkanımız olabilir diye düşünüyorum.
Müteahhitlerin de en büyük sıkıntılarından biri arsa payı sorunu.
Kesinlikle. Tabii.
Bu dediğiniz yöntemle çok güzel bir şekilde vatandaş.
Ya İstanbul'da müteahhitler ürettiği bütün projelerin neredeyse %50'sini arsa sahibine veriyor zaten. Kalan %50'sinden de bir sürü genel giderleri var, tapu harçları var, ruhsat harçları var. Efendim burada gördüğünüz gibi satış ofisi maliyetleri var. Bir de inşaat maliyetleri var. Bütün bunların hepsini karşılayacak. Bir de sermaye koyacak. Sermaye maliyeti var. Hele sermayesi yoksa kredi maliyetleri var. Ciddi kredi maliyetleri ki o çok daha sıkıntılı bir durum. Bütün bunların yanında bir de bu işin riskleri var. Yani Allah korusun tehlikeli iş sınıfındayız. İş güvenliği önlemleri çok çok şükür bizim projelerimizde hiç olumsuz bu tarz hadiseler yaşanmadı. Dolayısıyla riskli bir iş yapıyoruz esasen ama herkes ya müteahhitler çok iyi paralar kazanıyor diye bakılıyor ama
Öyle bir algı var.
bizim mesleğinde, bizim sektöründe birçok için içine girdiğimiz zaman sıkıntısı var. Çok kolay diye bakıp sektöre giren birçok firma bugün çekildi ve dili yandı yani tabiri caizse.
Aynen öyle.
Bence herkes bildiği işi yapmalı.
Bildiği işi yapmalı.
Aynen öyle. Bildiği işi yapmalı. Ben ve ortağım 32 senedir çizmeleri çekip 32 senedir hiç ara vermeden çalışıyoruz.
Evet,
32 seneyi devirdik meslekte.
çok iyi. Uzun yıllardır da çalışmak nasip olur inşallah birlikte.
İnşallah, inşallah.
Çok teşekkür ederim efendim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Böyle bir fırsatı verdiğiniz için iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun. Bu hafta Emlak Dünyası'nda